Doğu Anadolu bölgemizin güzel şehirlerinde Bingöl'deyiz. Çarşı pazar dolaşmaya devam ediyoruz. Bu gezimizin Bingöl durağındayız. Birazdan buranın meşhur fırını varmış. Orayı çekeceğiz. Oraya gidiyoruz. Bakalım neler göreceğiz inşallah. Bakalım ne olacak. Önce orayı gezelim de öyle gelelim. Evet, fırına geldik. Selamünaleyküm. Bu Bingöl'e göre
Evet abi.
ismi ne oluyor abi bunun?
Normal pide ekmeği abi.
Bu Bingöl'e ait.
Pide onlar.
Hiç görülmedi. Bu normal lavaşımız.
Lavaş ekmeği, tandır da olur. Gerçi pek kalmadı da bir tane var yani. Tandır ekmeği.
Bizim Konya'nın et ekmeği gibi uzatıyorsunuz abi siz de. Hayırlı işler. Teşekkür ederiz.
Küçücük hamuru ne hale getiriyor.
Hı?
Küçücük hamuru ne hale getiriyor.
Yani
Babası mı onlar ne?
lavaş öbürü de normal pide diyor. Bingöl'de çarşı pazar dolaşmaya devam ediyoruz. Buraya Tunceli'den geldik. Tunceli'yi gezdik, dolaştık. Çok hoşumuza gitti. Bundan sonraki durağımız inşallah nasip olursa Muş. Buradan Muş'a geçeceğiz. Daha sonra Muş'tan sonra Tatvan, Bitlis. Hedefimiz Bitlis'te inşallah konaklayacağız. Doğuyu, Güneydoğu Anadolu bölgesini gezmek isteyenler hiç çekinmeden buralara rahatça gelebilirler. Herhangi bir sorun yok. Emniyetli, gayet yollar düzgün. Emniyet bakımından hiçbir sıkıntı yaşamadık. İnsanlar çok cana yakın.
Merak edenler, gezmek isteyenler rahatça gelebilirler. Önceden rotanızı çizin, planlamanızı yapın. Rahatça buraları gelip gezebilirsiniz. Çok güzel yerler. Türkiye'mizin her tarafı güzel.
Oradan geri dönelim.
Doğusu batısı her tarafı güzel. Doğu Anadolu ve Güney Anadolu bölgemizin
Bölgeden gidelim.
güzel vilayetlerini dolaşmaya devam ediyoruz. Şu anda Bingöl'deyiz. Sabah erken saatler olduğu için yollar biraz tenha. Pek hareket yok. Dediğim gibi bir sonraki durağımız Muş olacak inşallah. Bu gezimiz yaklaşık 15-16 gün, 17 gün sürmesini
Keçi peyniri herhalde bu.
bekliyoruz. Doğu Anadolu'da Şırnak, Hakkari, Van, Kars, Ağrı oralara da geçeceğiz inşallah.
Başka bir şey yok mu?
Evet, çarşı pazar geziyoruz. Her yerin kendine göre güzelliği var. Değişik yaşantısı var.
Bingöl çarşıda geziyoruz. Bingöl. Bingöl çarşıda geziyoruz.
Evet, Bingöl'de çarşı pazar gezmeye devam ediyoruz.
Mardin'den Şırnak Batman üzerine Van'a çıkacağız. Gezmeye devam ediyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet. Bingöl. Bingöl. Görülmeye değer bir şehir Bingöl. Daha sonraki duraklarda çekeceğiz inşallah. Her yer ayrı bir güzel, ayrı bir hava, ayrı bir atmosfer. Başka videolarda inşallah görüşmek üzere. Bir sonraki duraklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdilik burada keselim.